Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Arif. Bugün Brawl Stars videosu çekeceğiz. Ve başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle paralı olanlara gireceğiz. Paralı dediğim buradan şey para kazanıyoruz. Gerçek para değil bu arada. Bilmeyenler için söylüyorum. Bilmeyenler için söylüyorum. Ee, arkadaşlar şimdi e, benim aralarından en sevdiğim karakter Amber. Şimdi gireceğiz. Bu arada şöyle göstereyim arkadaşlarıma. Tomar, bu arada hepinize söylüyorum. Bilmeyenleri de söylüyorum. Tomar yedi yüz elli üç, yani şurada en alttan üçüncü arkadaşlar da en alttan üç, ikinci sırada olan şey Tomar yedi yüz elli üç aslında bir YouTuber. Oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar ben Amber'ı seviyorum. Ondan sonra bir de Mo'yu seviyorum. Bunların hepsi şu anda benim yüzümden olabilir. Çünkü Amber'i ne zaman seçeceğim böyle oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda şey öldürmeye çalışıyorum ama Leon var. Leon eğer beni öldürürse ben biterim. Ve öldüm. Ama Leon tarafından değil. Şöyle hemen gücümüzü bir tane atalım. Ultimiz de olsun, hemen gideceğiz. Bakalım. Arkadaşlar şimdi üstlerine attım mı onları geberteceğim. Atamadım. Abi öldüm. Hem de Leon tarafından. Onlar kazanıyor, olamaz. Biraz daha, biraz daha. Hayır. Arkadaşlar kaybettik. Kaybettiğimiz açık açık ortada ve arkadaşlar Amber en yani maksimum seviyede de benim. O yüzden eksi altı yiyorum ve kupası da çok fazla. O hem o yüzden hem işte seviyesi. What? Arkadaşlar şey şimdi arkadaşlık isteklerini kabul edemeyeceğim, o yüzden çıkacağım.
Şuradan arkadaşlık isteklerimi kapatayım. Kapandı. Bu mu, bir dakika. Bu arada ben de İngilizce'de olduğu için yani ben şey yapıyorum. Ee, şöyle diyeyim. İngilizce öğrenmeme yardım ediyor arkadaşlar. Arkadaşlık isteklerini kapattım. Tamamdır. Arkadaşlar şimdi Amber'i değil de daha başka bir karakter seçeceğim. Mesela Mo'yu seçeceğim arkadaşlar. Mo çok iyi bir karakter olduğu için Mo'yu hem çok seviyorum hem gizemliler arasından en sevdiğim. Yani öyle diyeyim. Çüş, biz bunları nasıl yeneceğiz acaba? Hadi bakalım. Hadi bakalım yenebilirsek. Yeneceğiz. Ah be, tam atıyordum. Arkadaşlar golü atıyordum ama atamadım. Neyse. Arkadaşlar bu arada karşı takımdakiler çok güçlü olduğu için yani Mo ile yenmek imkansız. Ve golümüzü attık. İlk golümüzdü. Arkadaşlar bu arada arkadan gelen ses için hepinizden çok çok özür dilerim. Kardeşim video izliyor. O yüzden pek şey anlaşılmıyor benim sesim. Yani duyulmuyor. O yüzden gol yedik. Şöyle. Ay al sen şunu. Ah be.
Arkadaşlar bu arada beraber olmamak olmamamız lazım. Yoksa biz hiçbir şey alamayacağız. Ah be. Kaybettik. Şomaz. Şomaz. Arkadaşlar artık Mo'yu da seçmeyeceğim. Böyle yeni aldığım kostümlerden gidelim. Arkadaşlar bunu yeni aldım bu arada. Belki görmüşsünüzdür. Belki görmemişsiniz. kırk karakterim var. İşte şimdi şöyle bir sıralama yapacağım. İki tane efsanevim var. İkisinden en çok sevdiğim Amber. Bir kaç tane gizemlim olduğunu bilmiyorum. iki, dört, altı, sekiz ve dokuz tane. dokuzun en dokuzun arasında en sevmediğim Clancy. En sevdiğim Buzz, Mortis, ondan sonra Lily, Melody. Yani bir tek Clancy dışında tüm gizemlileri seviyorum. Ondan sonra destanslar. Hayır. Açtım ya. Arkadaşlar ben burada müziği gördüm. Müziği istersek kapatabiliyormuşuz. Ve ben benim bundan haberim haberimin olması olmaması. What the heck? Arkadaşlar şimdi benim bin tane altınım olduğu için bir karaktere bir tane şey alacağım. Özel güç alacağım. Dilim sürtüşüyor arada, özür dilerim hepinizden. Bunu değil de daha baş... Hatta yok ya.
Another round.
Pek oynamıyorum ama. Ee, bence yakışır.
Yo, I'm in charge.
Ama hayır. Bence bu. Ee, bir dakika denemem lazım ilk önce. Arkadaşlar bu arada şey takım takım da yani böyle birilerinin arkadaş olduğunuzda olmadığınızda da şöyle bir şey yapabilirsiniz. Buradan üç çizgiye dokunuyorsunuz. Ondan sonra dostluk savaşı var. Dostluk savaşında istediğiniz gibi oynayabiliyorsunuz. Ve oynadıktan sonra da kaybetseniz bile kupa şey e, kaybetseniz de kupa yani düşmüyor. Öyle diyeyim. O kadar güzel.
Buradan benim, ben bir tane deneyeceğim savaş topunda. Sadece deneyip çıkacağım arkadaşlar. Deneyip çıkacağım için sıkıntı yok.
Triangulation.
Tamamdır arkadaşlar, budur. Bunu istiyorum ben de. Buradan bu, bunu alıyoruz ve aldık. Şimdi bununla birlikte bir tek hesaplaşma atalım bence. Bence tek hesaplaşma çok yakışacak. Çünkü tek hesaplaşmayı ben çok seviyorum. Ve en çok oynadığım oyun tek, tek hesaplaşma. Bir de knockout. Knockout'u çok seviyorum. Tek hesaplaşmadan bile.
Daha sonra bulaşıkları makineye yerleştiriyormuş gibi ama story'si çekti. Sonrasında bugün çok yoruldum diyerek götünü devirip bulaşıkları bana kilitleyip yattı. Bu arada burada su istiyor galiba. Denizler de sürekli bir şey istiyor. Ee, izlediğiniz için teşekkürler.
O yaramaz çocuklar kapının üstüne bir kova un koyuyor. Ama öğretmenleri onlardan daha akıllı çıkıyor. Kafasında bir şemsiyeyle sınıfa girince un kovası şak diye çocukların üstüne düşüyor. Kızlardan biri öğretmene vantilatörü açmasını isteyince öğretmen düğmeye basmadan önce durmu çakıp eldivenlerini takıyor ve elektrik çarpmasından paçayı kurtarıp çocukların oyununu yine boşa çıkarıyor. Öğretmen tahta kalemi ararken çekmecede bir fareyle burun buruna gelince çığlıklar atarak fareyi bir kızın üstüne fırlatıyor ve çocuklar kahkahalara boğuluyor. Elindeki fareyi sallayıp bu sadece bir oyuncak. Peki ya kızın üstündeki gerçek fare ise deyince herkesin yüzü bir anda değişiyor. Yaramaz çocuk.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi sessiz olunca o kadar iyi oynuyorum ki. Bu arada hepinizden çok özür dilerim sessiz olduğum için. Arkadaşlar videomuzu burada sonlandırıyorum. Hepiniz izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoya yorumları yazın. Eğer bu arada eğer şimdilik altı yüz beğeni, altı yüz beğeni eğer gelirse tekrar çekeceğim aynısını. Hadi görüşürüz.